Herkese merhaba YouTube ailem. Bugün spontane bir video çekmek istedim. Konumuz da diyet çeşitleri ve diyette yaşanan zorluklar. Şimdi öncelikle çok spontane çekiyorum bu videoyu ve bu konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazın. Yorumlarınız, beğenileriniz ve paylaşımlarınız benim videolarımın sürdürülebilir olması için çok kıymetli. Bunu da hepiniz biliyorsunuz zaten. Öncelikle ben birçok danışanımdan görüyorum ki çok farklı diyetler türüyor ve gerçekten bunların bilimsel altyapısı da yok. Öncelikle size şunu söyleyebilirim ki beni tanıyanlar meslek açısından ne kadar etik olduğumu ve dürüst davrandığımı bilirler. Şimdi bize okulda diyet yazmayı öğretirler ve diyet çeşitliliğini yaratmak sana bağlıdır. Yani sen bir diyet oluşturup bunun adına işte bilmem keto diyet, bilmem keto fasting, bilmem bu diyet, bilmem şu diyet diyebilirsin. Yani hani ismi sana bağlı olabilir. Burada da dikkat etmemiz gereken şey şu. Aslında hiçbir diyet kurtarıcı değil. Hiçbir besin kurtarıcı değil. Yani biz bütüncül olarak bakmak zorundayız bu işe. Eğer sürdürülebilir bir beslenme istiyorsanız, eğer sürdürülebilir bir şekilde kilolarınızı vermek istiyorsanız, yani diyet sürecinde kilo verdikten sonra kilolarınızı korumak istiyorsanız,